Acayip mutlu oldum ya.
Aynen abi.
Ya acayip gaza geldim biliyor musun?
Söylemesen kendime gelemiyorum.
Evet, bırakmak bölümünü nasıl talon oynanır size onu göstereceğim.
Al oynuyorum işte falan.
Dilerseniz video geçelim.
Nasıl oynanmaz?
Evet.
Nasıl oynanmaz?
Dark Bros hoş geldiniz. Dark Bros.
Herkes video başladı.
Herkes abi herkes video başlatıyor nasıl satayım ben anlamadım.
Sen anlamadıysan sıkıntı yok.
Çekirdek Reis de gelmiş.
Ne oğlum?
Sıkıntı yok o zaman, çekirdek mes geldiyse.
Çekirdekle mi çiğnemek?
Çekirdek Reis.
Yok çitlemek.
Oğlum FPS 50'ye düştü lan videoya başlatınca yüzden. 50 FPS ben yaparım.
Oo, 50'ye düştüyse sıkıntı yok.
Pingim yok lan.
<laughs>
34 pingim var. İstanbul.
O İstanbul'da gene hiç sıkıntı yok.
50 de.
Abi dayı sizin ne güzel 20 be.
Aa, ay, oynanmaz oynanmaz. Yok yok yok, 50 FPS düştü. Ben 100 FPS oynamak istiyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik, bay bay.
Aa, eyvallah. 60'a sabitlesene.
Bu arada bu YouTube'a atılır bu video.
<laughs> Atacağım bu arada bunu.
Aa, 18.
Atacağım bunu.
Aa, 17.
Bence atılır.
Benim sabit 18 lan.
Aa!
Tövbe tövbe.
Lan ne oluyor?
Ömer cinler geldi. Ömer cinler geldi, cinler.
Allah işte.
O zaman bu videoyu atacağım bu arada. Veririm kanala.
Video gidecek abi. Şey ne videosu ya?
Arkadaşlar bir 50 FPS bay bay.
Kopacak internet. Bu normal değil.
Hayır cinler geldi. Cinler geldi.
16'ya düştü.
Al sana yardım.
Patlat oğlum elektriği İrfan.
Aa, çok mantıklı.
Bravo.
Ulan canım gitmedi.
Aslında mantıklı lan cidden, evet.
Support mesela bir de şey ürünü alacak support. Değiştirme ürünü alacak.
Ömer yeni meta bulduk. Bunu deneyelim bir sonraki oyun girersek.
Ama değiştirme ürünü gider mi ki?
Bir saniye koyun Minecraft.
Hayır.
Gider oğlum, niye gitmesin? Bir bitkinlik alıyorsun, bir tutuştur alıyorsun.
Bence o.
Oğlum bu karakter beni kayıtlıyor ya.
Kayıtlıyorsa sıkıntı var mı? Yok 10 sıçra aldım. Oğlum Tatlı Rengar bütün çarlara çok güçlü nedense.
Nerede ol hep karşına gel vs at tokatlayayım seni.
Bu arada Garen ezdim bugün adam yalama oldu.
Herkes ben değil.
Sonuna oyun oldu.
FPS drop yedim.
Benim de lan neden öyle oldu?
Birden 20 FPS'e düştü lan.
Oyun gitti birden bende böyle saniyeli.
Kanka TR'de oluyor onlar. TR.
West'te böyle sıkıntı yok vardı.
Kral TR, X Kral TR.
X Kral TR.
West çok güzel bir server. Lan ben niye bunu aldım?
TR TR.
Onu aldıysan hiç sıkıntı yok yani.
Ayda mallık yaptık ama neyse.
Sıkıntı yok. Mallık her zaman olur.
Mallık diye bir şey yok ama siz bilirsiniz.
Lan ne oldu lan?
Aga ne bileyim ya. Selamünaleyküm. Bir daha çekerse bu arada öldüm.
Geri zekalı. Şimdi arkadaşlar Akali'yi kestim.
Yok yok ölmezsin.
Göğe giriyorum, arkadaşlar Akali'yi kestim.
Ben çektim seni İrfan. Ben çektim seni. Sıkıntı yok.
Geri kapatıyorum. Bay bay.
Sağa sola kaçma o zaman, dümdüz kaç. E'sinden.
Ha? Oğlum o nasıl şey lan? Neye bak düz vuruşunu.
Tamam. Şeyi kaçabilirmişsin.
Oğlum bir video çekeceğiz dedim,
Sağ sol yap,
<laughs>
bilgisayar 40 FPS düştü ya.
boş ver. Boş ver, sağ sol kaç sen.
Ya tam da sen videoyu bile yapamayacaktın ki bu arada, çekmesini geç.
Ya ne yapacağım ki, kez çektim öyle öldüğüm yerleri,
Oo.
Ya İrfan.
devam edeceğim YouTube'a sonra. Arkada bir tane VR.
O videoyu çıkarması bu arada 3 gün sürer.
Yo.
Evet, bu arada benim 13 dakikalık videoyu ne kadar da çıkardı Ömer?
Salak, ben Camtasia'dan yapacağım, Camtasia'dan. Fakir programını.
Camtasia.
Camtasia Studio 8.
Camtasia mı?
Yeni çıktı.
Are şöyle şöyle şöyle.
Fırından.
<laughs>
Cumtas.
Proje var.
Tavsiye.
Bence Cum 4 shot.
Vardı İngilizce mallık.
4K.
Cumşat. Cumşat.
İngilizce mallık mı?
Mallık İngilizce ver. Boş sen boşuna İngilizce gördün sen.
Sen görmedin mi?
Sen görmedin mi? Mal.
<laughs>
Ne amına koyayım?
İşte.
Lan bloklama be Ozan. Ne yapıyorsun? Ozan senin Allah cezanı versin.
Ne bloklaması?
Ozan kim be, kim be? Herkes bende değil be. Durun.
Blokladın beni.
Yo bloklamadım.
Blokladın.
Dur bloklamadım.
Var ya, benim bilgisayarım iyi olsa sabah akşam 3 şeker atarım kanala.
O zaman hiç sıkıntı yok kadar.
Ciddiyim bu arada.
Hemen alalım bir tane. Al bir tane.
Sen olsa bu arada hiçbir bok yapmaz.
Evet. Evet.
Ben bu arada yaparım.
Konuşma. Dayağı yersin. 10 saniye.
Aynen. Benden kendimi iyi bile.
Sen MD oynamaya devam edersin.
Daha iyi işte.
O İrfan laf soktu kanka, cevabın yok mu?
Ya onunla uğraşamayacağım.
Bu
Emre ölüyor mu lan? Ananı sikeyim ne oldu?
Ana ana ana.
<laughs>
Adam geldi sana.
Oldu lan.
Geliyorum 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 geliyorum.
midem yandı anasını satayım çekirdekten.
Neyse tamam.
Atla.
Aynısı bende oldu.
Lan kaçtın dayı, neyi atlamışsın sen?
Balık çıktı dışarı.
Oğlum yavaş lan amına kodumun ornu. Şimdi
O
On
lane'i itti diye benden daha önde piç.
çocuğu.
Lane'i bir iteyim anana atlayacağım.
Akali saldıracağım sana Akali. Bay bay.
Lan.
Saldırma be talon. Yapma be talon.
Bay bay. Ömer yardım gör beni Ömer.
Ömer nerede gerizekalı?
terse kaçıyorsun ki şu an. Ben ne yapayım şimdi? Geliyorum ama benim de canım az.
Ya bu çocuk niye böyle?
Ya bu arada ben gelmiyorum.
Bay bay.
İrfan kule itini Ömer yok mu?
Bay bay.
Yok.
Tamam kaçtım.
Yok var mı, var mıymış? Yokmuş.
İşte bak.
Ya yakma artık ananın cesedini.
Kapak laf.
Lanet olsun, çok iyi oynuyorum.
Takom.
Mallara ton öğretebilirim.
Oo.
O zaman kendine öğret.
Kendime talon öğrettim.
Bir de videoya soru işareti koydun mu bitti.
Video başlığı. Hayır hayır, benim 10 saniye gibi çektim arkadaşlar, FPS 40 koyuyor, kapatıyorum, bay bay. Oraya açacağım şimdi YouTube'a.
Net izle.
İzlerim bu arada.
Arkadaşlar FPS 45.
Şerefsizler.
Kendinize iyi bakın, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Eğer para kazanırsam bir gibi çekmeye devam edeceğim.
O zaman bir tık geç attım be.
Değil mi? Bir videoyla ünlü oluyor. Öyle biri var mı ya?
Böyle olanlar vardı hemen.
Aa mal.
Var var.
Flash yok.
Arkadaş o YouTube'un ilk videosunu izledim ben.
Niyet zu.
Ha.
Dur bakayım.
Emir ölür ölersin.
Orna geliyorum, orna geliyorum, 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 geliyorum. Aa, geri kaçıyor oğlum.
Gel sıkıntı yok.
Sen ilk baştan bir dalma ona, ben bir atayım her şeyi.
Kaçmıyor mu? Tam zaten öyle yaklaşık.
Ay çok korktum biliyor musun?
Ben şuraya gelsem var ya tam şu an kesmelik.
Flash yok Swain'in.
O bana geldi.
Çok güzel.
Neyse.
Hayır sana gelsin zaten ondan artık yük mü kalmıyor. Sorun.
Var da seni öldürür.
Bir şey diyeyim, yarın herkese mi sokağa çıkma yasağı var?
Aha Emre Emre Emre.
Herkese. Ölmem ki.
Evet.
Herkese.
Oh!
Evet.
Ah.
Aa babam nasıl?
Abi.
Neyse atlamayacağım hiç, kesemem.
Bu arada havada tutmasa hortlakla can çekecektim. Adama vuramadım.
Gel buraya
Mallık lan.
Aa dur lan ben Gromp'tan can çalmaya...
dönsene.
Dur bekle ben maviden can çalmaya gidiyorum o zaman.
<laughs>
Mantıklı.
Ne kadar canlı yeniliyor?
Geleceğim hemen. Yeter.
Yeter.
Adam olan çok bile.
Hayda.
Adam mısın?
Akali nefes aldırmıyorum lan.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dur bir kere daha gidip çalacağım bekle.
Selamünaleyküm.
55 milyona 29 milyon ne diyorsunuz?
Dur dur geleceğim şimdi bekle. Bir kere daha çalayım.
Aga milyon yaptırmıyor ki İbnenin oğlu ya.
Aa yarı can güzel.
İyi iyi iyi.
Bay bay.
Word word.
Oğlum bu jungle niye bitmiyor lan? Ben daha base atamadım. Kesiyorum kesiyorum bitmiyor.
Adakla Atbeyze onun ne alakası var?
Dayı hala bitmedi.
Lan
Bu arada top lane'i
Bitmesini bekliyorum.
öyle beklersen hiç bitmez ki.
kaybetmiş olabilirim.
Şu bota
Dayı bitmedi. Ben böyle sonsuza kadar yaparım bunu.
Top lane'i kaybettim sanırım ya.
Ya lanet olsun, su taşıyacağım, su taşıyacağım.
Top lane'i kaybettim agalar.
Mallaştı. İrfan mallaştı.
olur bu oğlum. Her şey insanlar için.
<laughs> İrfan talon oynuyorum be, bize gelecek mi? Adamlar hayvan gibi ittiriyor filan.
Hayır.
Harbi ben gelsem burası Mokoko.
Ha, dün geldik ne oldu? Gelme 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 bana gelme.
Adam dünü konuşuyor amına koyayım.
Gelme bana.
Aga dün ne alaka?
Ne geleceğim sonra? Geçti oyunu.
Girelim şuraya.
Top lane oynayacağım, Rengar'ı kastıracağım, taşıyacağız oyunu.
Kaç kere ittin Rengar'a?
Tamam ben de o zaman kalk. Ben de gelmedin diye kalkan basmam abi çok.
Ulan dakika 8-8.
Tamam ne alaka var?
Item alamadım.
Çarpım geldi.
Ne alakası var?
Mal. Ayakkabım yok daha. 300'e koşuyor.
Ben gidiyorum base'e ya.
Gel gel Gromp'a yardım edeyim Ömer gel.
Ölüyorum ölüyorum dur. Aa gördü beni.
Aa geliyorum geliyorum.
Ne yapacak ne yapacak?
Gel gel dur. Lan yanıma gel.
Bak can yaptım. Ne yapacak ne yapacak diyor.
Aga abi ne yapacak oğlum adam? Bekleyecek, atlayacak mı atlamayacak mı?
Ozan eli ittir, Ozan eli ittir.
Lan hadi. Lan.
Ozan eli.
Oo çok geç kaldın.
Lan yetişmiyordu, şey yoktu mal.
Tam işte çok geç kaldın ya. Neyse.
Neyse ben Akali bir kere daha kesip solaya çıkacağım.
Benim menziline full bastım. Kanka 3-0'sın, bota gel.
Sizlere oğlum şey ledleri açsaydın ya.
Yok abi bota yok.
Hatta gelmiyor.
Bota ben geliyorum.
Bota gel.
Ledleri açsaydın ya oğlum.
Bota gelmesin. Vayne'le eştek atınca ben bir şey demem.
Bana güvenerek mi aldınız oğlum, bana ne?
Bana koy.
Ya.
Umurumda olmaz.
Eminim.
Tamam benim de olmaz. Önümde bok.
Mesele o değil ki oğlum.
Adam ya.
Oğlum bu bireysel oyun değil lan bu.
Mesele ne senin benden ayrılman.
Solaya geliyorum. Mesele mesele.
Atlasam bunları ne olur?
Öldü Emre. Yok
Abi
Dur bekle beni bekle ben
Totemleri var.
mouse ne yapıyor?
bekle.
havadan inemiyorum ki ya.
Ölüyorum bu arada
Mesele
Herkes bizi beklesin.
beyler.
mesele.
Öldü.
Geliyorum.
Ya,
Havadan inebilsem.
Bastım. Vallahi E'yi spamladım.
Ultisi yok, sıçrası yok İrfan.
sıkıntı yok.
Ömer istediğimiz zaman gelmiyorsun.
Ensar.
Ölmeye geliyorsun kanka.
Yok kanka. Leylis'i aldım böyle.
Bu çok doğru doğru, haklısın.
Aynen şu an ne güzel.
Buradan bota ineceğim.
Oğlum E yok muydu? Bir tane E atsaydın ya, bir duvar kenarındaydı.
Seni mi izliyorsun lan?
Tamam tamam, bir daha.
Koç.
Ulan ölüyüm ölüyüm, nereye izleyeyim?
Jarvan benden başka kimi kesti?
Şeyi, Ömer'i.
Ha, hayır lan.
Evet evet.
Ha bir kere kesti doğru.
Seni kesti ya şurada.
Bir kere kesti ama 3 kilo var ya.
Ben o kadar geç
Gel gel gel, Gromp'a yardım edelim gel.
Geliyorum bota, geliyorum Ozan. Ya, bota geliyorum bota. Bot bot.
Totemi var adamların burada.
Mesele mesele senden ayrılmak. Tutamam oğlum adamları. Çıktım geri.
Mesele şu ki hala bitmedi.
Bir sevda.
Senin aynen oradan atlaman lazım da.
Totemleri var işte, dur. Ejder gitti bu arada. Adam tek başına aldı.
Yo totemleri yok abi. Jarvan oğlum, Jarvan alması normal yani.
Ozan Akale ses vermiş. Yarı.
E'si saldırısı falan veriyor. Ömer şurada totem yok ona göre.
Ben gene solaya çıkacağım ya.
Ya ben atlamak istiyorum da adamlar gözükmüyor şu an.
Neyini anladım.
Ya burada falan totem.
Jarvan gene Jarvan top lane tarafında, botlar rahat oynuyor.
İşte geri duruyorlar ha, baksana.
Ömer gel buraya.
Jarvan topta.
He tamam. Yok yok tamam gelme gelme gelme.
Oğlum adamlar
Aa.
Buraya ben de gelirim. Ben de geliyorum, ben de geliyorum dur.
Emre Jarvan geliyor galiba.
Ben galiba teknik.
Orospu çocuğu zaten hep burada amına koyayım çocuğu.
Bunlar base attı Ozan.
Geliyorum, ben de geliyorum.
Ay ittiriyorum işte. Gelmişler.
Ulan eşek de attı bana.
Emre oyna.
Ben de geliyorum buraya.
Aday dur şimdi bu.
Geldim, oyna oraya.
İnşallah Allah'ın izniyle. Bismillah.
Orundan oynayamıyorum amına kum çocuğundan.
Vallahi.
Kulu vallahi ya. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü.
Tuttum.
Bu adam ölmüyor lan.
Aa!
Oğlum duayı unuttum lan.
Oğlum.
<laughs> Duayı unuttum.
Oğlum orada mı atlasınız artık? Ne yapsak?
Hadi lan geçemeyiz.
Aa kendi kıstırdı. Kendi kıstırdı.
Ya ornu ornu alın artık be.
Aa.
Ya.
Ne?
Oğlum çok saçma çarlar ya.
Atlayayım mı ama pasifim yok.
Atla amına koyayım canları var.
Oha Kraken bitirmiş.
İrfan Kakan gelir.
Aga aga.
O.
Bana
Oğlum
Bir, A,
öldü.
pik var pik.
E yok Emre, E yok. Çarp vardı, çarp
Donuyor oyun.
Tamam kaçalım.
yok.
Abi nasıl orası çocuğun E'si pasif gibi ikide bir de atıyor ya.
Ver şunu ya.
Neyi veriyoruz?
Keserim ben o.
Taşıyacağım beyler. Bekleyin.
Boş yapmayın ben size. Helal.
Çok güzel. Ölmedi.
Taşıyacağım.
Vadiyi almak istiyorum ben ama alabilir miyim acaba?
Mesele mesele. Emir
Olabilir mi?
Alırsın.
neden flame atıyorsun?
Ne flame kardeşim? Taşıyacağım diyorum.
Yani konuşma hani benim hakkımda. Tam kısacağım. Sus hadi oyun oyun hadi.
Ha ben taşıyacağım.
Emir sen Swain neden almadın lan?
Ömer ben sana ne demiştim?
Neyi
Hı?
Bak 3 gün demedim mi?
lan?
Adam almışlar.
3 gün demedim ben sana dün. 3 gün.
Adam almamış mıydı?
Ya diyor işte ne bileyim.
Bilmiyorum ki.
3 günde ben sana 3 gün dedim bak 3 gün.
Aga.
Ya boş yapma be İrfan be.
Bizi neden
Boş yapma.
3 gün dedim ben sana.
banlıyorlar ya?
Emre bak daha salak daha ne hakkında konuştuğunu bile de bilmiyorum ne hakkında konuştuğunu bile.
Boş yapma İrfan. Bir de bana diyorsun. Bir de bana diyorsun.
Bile hakkında
Biliyorum İrfan ne hakkında konuştuğunu. Boş yapma İrfan.
ama burada öldüm. 3 kişiler botta. Ay bitti.
Kanka neden totem kestim ben buradayım bak. Ne diyor lan bu mal? Ben bunları ölürüm, pasifim yok.
Mer bir de atlasana tutsana o kuleyi.
Kule tutarım ama.
Canı yok zaten eşim be. Kuleyi tut ölme.
Yok yok kule tutarım da ölürüm işte.
Mesele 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 mesele.
Şu iki tane vursam ben bunlara yaklaşamam.
Aga ben bir kere Ornn'la 1 vs 1 atamadım. Bir kere Ornn'la 1 vs 1 atamadım amına.
Kanka kaldı zaten senin.
Ömer zıplat be.
Şu, gelin lan.
Ölüyorsunuz.
Ömer aga kuleyi, Ömer kuleyi vereceksin ha. Akali mal zaten, Akali kesersiniz.
Tamam vur bir tane iki tane.
Ozan bravo.
Lan ne demek ölmedi oğlum? Ha.
Aha.
Ejder ejder. Şş, alo.
Aa doğru doğru. Lan daha var bekle.
Oğlum arama çevirdiler öyle dakika 14'te. Geri zekalılar.
Yalnız benim çarpım yok ejder ama.
Benim var, benim var, gel.
Top tarafında adam.
<laughs> Aa iki çarpımız var.
Tamam ejder'e gidin.
Ama bende yok işte.
Abi top kulesi gitti. Ey top kulesi gitti bu arada.
Geliyorum geliyorum sana geliyorum.
Biraz geri çekelim şunu.
Jarvan buraya ulti atacak galiba.
Haydi oğlum gel oğlum. Bak şimdi arkasına geçiyorum. Bak direkt dönüyor Emir. Öyle yavaş dönüyor diye bir şey yok. Bak. Al direkt dönüyor.
Abi. Ya of Ömer.
Hayır abi bak bana anlatmıyorsun ki
Emre geldim.
Kesemeyiz.
düzgünce abi. Yavaş dönüyor diyor.
Dinlemiyorsun ki. Gerizekalı.
Ya neyi dinlemiyorsun? Tamam izin veriyorum anlatmıyorum işte anlatma.
Şunu alın. Al al. Ömer şey, Ozan
Aa çok iyi.
Siz alın siz.
e at şuna. Kalkanı gitsin. Ozan kalkanı. Tamam artık çok geç Ozan.
<laughs> Oğlum bir şey
Tamam herkes kullandı.
Adama diyor e at kalkanı gitsin.
kesemedik ya.
Çarp. Lan çarpım yok mu Emir?
<laughs> Attım attım salak.
Aa ultisi gitti boşa.
Sen mi çaldın?
<laughs> Evet.
Ömer al şunu.
Hayır tamam siz alın. Emir alsın Emir Emir.
Lan biz niye alıyoruz? Sen al. Lan ben niye alıyorum, salak mısın?
Lan oynarız.
Tamam gerçekten de
Ya
Ben alıyorum.
aldı.
mal bu çocuk.
Helal olsun.
Gitti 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 internet gitti gitti.
2 saattir kim alacağını konuşuyorsunuz aga.
<laughs> Tamam oğlum ben almayacaktım zaten ki.
Manyak ya.
Ben gelemiyorum bu arada.
Ya neden buradan geldi ya bu?
Ömer atla, Ömer atla.
Allah aşkına salın beni be. Allah aşkına be. Allah belanızı ver.
Allah.
Emre ultim var.
Ultin varsa hiç sıkıntı yok.
Salın beni ibneler.
Oluştu be.
Ben şöyle köşeye ananı.
Ya bu eşi gene tekleyeceğim haberi yok geri zekalı, ben base'e kaçıyorum.
Ultisi yok bu arada işin şu an.
Orn bak şimdi.
Hadi Ömer.
Orn
Ulan kule altına
Orn
tap alıyor.
atlamayayım. Ultim yok.
lazım. Bir Orn.
Şaka yapıyorum, atlama zaten.
Hadi gelecek. Adam bırak.
İrfan tapı tutsana diyeceğim, adam gitti galiba.
Adam base'ledi ya da mid'e geliyor.
Ah be, eski Zek olsa. Ultiyle var ya.
A P 8.
Ha, eski Zeyt nasıl lan?
O içinden alıyor adamları.
Topluyordu adamları.
A P A P A D A D A D A D A D A D A D.
Aa.
Merkür adaş. Bu arada Merkür ya.
Bana göre Merkür'e gerek yok.
Emir ben base atıyorum item. Orn geldi.
Orn güçlü, çok tank Orn. 1-4 ama o kadar tank ki anlatamam.
Geldi geldi ses. Tekleyeyim istiyorsan hemen.
Kanka ah.
Ah.
İrfan öldü.
<laughs> Oğlum çok iyi lan. Bu niye bu kadar iyi?
Bu hasar ne lan?
Ne oldu, Mokoko mu oldu?
Sal sal kuleyi sal.
Kuleyi saldım bu arada, ne oluyor sana?
<laughs>
Aa, flash atamadım. Flash atamadım.
Neyse yapmam. Yapmam gereken bir şey.
Emir profil resmin gitti.
Ölür müyüm acaba atlasam bunlara ben? Ha kule
Ölürsün.
Ölersin.
gitti zaten.
Şeytan gitti.
Yok Ömer ölmez kanka. <laughs> Allah'ım ya.
Tamam şimdi atlayacağım ama dur. Buradasınız ya.
Vazgeçtim bu oyun. Merkür.
Ben yokum, ben yokum.
Lan.
Ah!
Lan Ömer ağzına sıçayım.
Ya.
Oğlum. Kule gitti.
Barda buradan oyun biter. Bu alametle bitirirler oyunu.
Oğlum bu nasıl denk geliyor ya?
Amına kodum alametini öldürün artık ve sikeyim onun anasını amcını.
Ben bir can doldurayım.
Bu boka yarayacağınız inşallah.
Allah'ım bir daha vuracak alamet.
Helalsin Ömer.
Vuramadı.
Kalmadı amına koyayım.
Orun ulti hasarı.
Emre ultim var.
Adaş ultin var da sen bana bir baksana, bustan arasına girip sağa çıkabilir miyiz?
Haydi oğlum koş koş.
Dur Necmettin abi bekle.
Necmi Necmi.
Polis ne?
Ne olur.
Vay be. 140K cin.
Yürü be.
Biz bunlar neye koşuyoruz hala oğlum?
Koş koş.
Ölmeye bence gidiyoruz şu an. Çünkü
Koş koş, hayır hayır hayır, ölmedik ölmedik. Ömer?
Ya Ömer ne yapıyorsun?
kanka beni minyonlar öldürdü.
Ya niye saldın?
Ömer çarp atıp yavaşlatıp ulti atıp kaldırsan kesersin.
İşte ben geri çıktım.
Allah abi yardım size.
Ne bileyim.
Nereye gidiyorum ya?
Nereye gidiyor?
O ejderi güzel olur bak.
Sen
İki çarpımız olursa eğer hayatta kaçırmayız.
Kanka oyun bitti, oyun dakika 18'de yani
daha
Bu arada oynarım
bitti mis.
rahat kaçırırsın.
support'u.
Daha rahat kaçırırsınız, haberiniz olsun.
Ya ama neden?
Çünkü muhtemelen anlaşamayacağınız, ikiniz de yanlış atacağınız, adam gelecek atacak
Senkronizasyon.
Yo.
inşallah.
Niye anlaşamıyorum oğlum?
Hayır anlaşamamak değil.
O
Sen jungle'mış gibi atacaksın, ben jungle'mış gibi atacağım. İkimiz de jungle'mış gibi atacağız.
zaman aynı canlı açacaksın.
Oğlum neden?
Lan ne oldu? Kafa attım ya.
Lan Ömer.
Kaç kaç Emir.
Hayır şimdi Ömer jungle döneminde iki tane çarp mı alacaksınız?
Kaç.
Ya hayır o yanlışlıkla oldu şimdi.
Allah'ım yarabbim ya.
Lan manyak çarpla oynarım support'a.
Manyak oynarsın. Yarrağı da yersin.
Oo.
Oo, benim de 4 level var. Gel yarış, base'e yarış gel.
Allah'ım ya. Ne kadar mal şampiyon Swain.
Lan ne hız lan?
Hadi. Hadi.
Allah Allah.
Buraya geliyorlar galiba.
Ya.
Buraya gelmiyorlar.
<laughs>
Lan oğlum.
Oyunu bitirmeye geliyorlardı.
Oğlum adam burayı görüyor musun?
Oğlum bak o lazım olacak.
Orası çocuklar her yerde totem var ya.
Bana ne?
Değil mi? Yarış kazanmak için değerdi.
Lan oğlum ne oluyor? Ver abi.
Ya biz niye her oyun...
Ver ver.
<laughs>
Ver ver ciddiyim ver, olmaz bu oyun.
Orada 4 oyun oldu hala kaybediyor.
Arkadaş bizde hiç stun yok, farkında mısınız? Bir tane stun yok.
Var o da bir işe yaramıyor.
Karşıda 1, 2, 3,
Ulan ya.
Allah'ına ver.
4.
Oğlum gene aynı şey oldu ya. Ulan vurma bir dur. Ay,
Abi bizim jungle'a Emre geçsin, olmuyor yoksa biz kazanamayız öyle.
alakası yok.
Alakası var.
Bunlarla da çok bir alakası yok.
Abi bu stunlar ne?
Bastım her şeyi. O zaman her şeyi bastım.
Oğlum anlıyorum. Orna bak. Çok saçma.
Bu da ne yapıyor ki?
Oğlum Ömer'i kesecek amına koyayım.
İlk şaka olmaz.
Neyi kesiyor be?
Vereyim mi su?
Arkadaş versen yani iyi olur.
Ya gene kaybedeceğiz.
Hayır be, oyna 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 oyna.
Oyna oyna da yani
Oyna, ben varım, oyna oyna.
sen olsan ne olacak oğlum?
Oğlum late'de iş yaparım be.
Sonra kapı hadi abi. Ölürsün abi çarptı.
Neyde iş yaparsın?
Late'de late'de.
Late'de iş yaparsın ha?
Bu arada adamlar bizim jungle'da, Allah kahretsin. Geçiyorum ben.
Aga late'de ona bakılırsa herkes düşüyor bizden yani.
İşte late'de hiçbir şey yapamayacağımız için sen de hiçbir şey yapmamış olacaksın. Support olarak.
Yo niye yapmıyorum oğlum, Allah Allah.
Dalmıyoruz bunlara. Dalmıyoruz mu? Hadi.
Niye de aldım?
Dal dal.
Niye de alalım? Aa öldünüz. Bay bay.
Ananı satayım Ömer, keşke şey yapmasaydım, harcamasaydım.
Alsınız.
Satış.
<laughs>
Satış.
İşte.
Neden daldınız ki? Allah belanızı versin.
Satış.
Hayır abi.
Dümdüz sattı. Ömer geldi.
Hayır. Eşin stun'ını yemeseydik.
Almıyor.
Evet, tek başına barona yürüyen insan sattı diyor ya.
Aynen.
Harika.
Barona mı yürüdüm? Gerizekalı. Base attım ben.
Burada babaannem öldü değil mi?
Şuna bakar mısın? <laughs>
Hey babaanne.
Ya çıkalım hadi be. Çok flame atıyorsunuz.
Ey babaanne.
Oynayasın kaçtı benim hadi.
Oha Swain 7-1 amına koyayım.
Adam base dercan attı şeyle. Ace'im W'si mi Q'su mu neyse.
Tamedano. Ben atlıyorum ölümüne.
Atla Ömer.
Tın tın tın. Aa şey bunu kes.
Helalsin.
Kes Jarvan'ı. Tamam kazandık. Bitti bu oyun.
Kazandık, neyi kazandık başına?
Hadi bu Ozan vur artık. Kayno Vayne oynasın.
Vur hadi be. Heh. Aa cana bak cana bak.
Aa!
Ozan.
Şey atamadım. Yok Ozan Swain kesiyordu, bir şey olmaz.
Ben ona dalıyordum, sonra Swain hasar vurdu. Swain'e döndüm.
Yok be.
İyi yaptım boşa.
Ama gerçi yetişir miydim acaba?
Ana klip geldi. Ben klip izlemeye gidiyorum.
Tamam.
Ya dur şimdi be dur. Acelesi yok on.
Abi kazanamayacağız zaten.
Allah'ım. LOL, LOL mu önemli şimdi?
Allah'ım Allah'ım.
Gidelim. Gidelim başka bir oyun oynayalım.
Lan siyah ekranda kaldı. Aa oyun kapandı lan.
Sabah 6'ya kadar CS kasarım var.
Var da kasarım dersen kasarım.
Bok kasası.
6'ya kadar değil, şaka yaptım. 3'e 4'e kadar oynanırım ben.
<laughs>
Hayır hayır 6 değil. 3'e 4'e kadar.
4'e kadar oynarım var.
Ha, 6 şaka yaptım.
4'e kadar da bayağı bir lig atlarız. Kes dedim.
6'ya kadar duramam ben.
Dursun dursun.
Duramayacağını biliyorum Ömer. Var Ömer eskiden duruyordu.
6'ya kadar durursam, eğer durursam bir daha bütün uyku düzeni bozulur filan, salak çok şey salak şeyler olur.
Uyku düzeni.
Ama duramam. Genel olarak duramam. Çok gözlerim kapanıyor benim.
Bir şey olamaz be.
Ama 3-4 belki olur. Ulan Emir sen oyunu mu kapadın?
Lan Emir gelmen gerek.
Geliyorum be kanka dur. Oyun kapamadım. Oyun kapandı.
Ya ne oluyor hepinize
Emre nerede aga?
Oyun niye kapat?
ya?
Emre?
Emre küsü çıktı galiba.
Alo. Nerede?
Lan ne oğlum?
Evet buradayım.
Emre neredesin?
Buradaymış.
Oynasana oğlum.
Ne oynayacağım amına koyayım, mal mısın?
Konya oğlum Konya.
Boş boşuna zaman kaybediyor. Seri bitiyor başka oyun.
Hadi hepimiz Afrika kalalım.
Tam sur verin, evet verin o zaman.
E oğlum biraz önce
Tam evet vermişsin.
Adam beyniniz çalışmıyor herhalde sizin ya. Ciddiyim.
bir TF daha yapalım be. Canım
Bir tepe
Abi,
sıkıldı.
daha yapsan ne olacak? Allah Allah.
Lan kaybedeceksek TF'de kaybedelim. Ne oldu lan Rengar diyor.
<laughs>
Öldü yazın öldü.
abi bu süre niye ölmüyor ya?
Sen eşe dal İrfan şu an. Eşe dalman gerek.
Aha geliyor. Geliyor.
Emir hadi.
Ha geliyorum. De.
Ya hadi ver vallahi ver. Yok Emre gelme gel bırakmışsın öyle çok sinir oldum.
Ben daldım bu arada ölümüne.
Kanka bastım, her şeyi bastım.
Onunu sikeyim.
Tam da Ozan niye o önündeydi ya?
Sabaha kahvası. Efe. Ben şey rün ulti yedim kafama ama.
Ha, önde yakındın yani.
Jarvan.
Neyse. Neyse.